Ve o an hiç ölüm bana korkutucu bir şeymiş gibi gelmedi. Hatta arzuladım. Dua etme ihtiyacı hissettim ama durdum böyle. Dedim ki sen inançsızsın. Kime dua edeceksin? Beni çağırıp şey demişti. Eğer bir gün tesettüre girersen seni evlatlıktan reddederiz. Hatta evde böyle kalbim çarpa çarpa banyoda kıldığım namazların lezzetini şu an kendi evimde rahatlıkla kıldığım hiçbir namazdan alamıyorum diyebilirim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün eski ateist ve oyuncu Sena ile beraberiz. Bize biraz kendinden bahsedebilir misin Sena?
Ben Sena, yirmi bir yaşındayım. Üniversite öğrencisiyim. Aynı zamanda evliyim. Kelam'a gidip geliyorum, hizmet etmeye çalışıyorum burada. Günlerim böyle dolu geçiyor.
Peki bize biraz çocukluğundan bahseder misin?
Tabii bahsedeyim. Aslında e, benim çocukluğum belli bir yaşa kadar çok güzel geçti. E, babam ben doğduktan kısa bir süre sonra annemle beni terk etmiş kumar alışkanlığından kaynaklı. O yüzden kendisini tanımıyorum. Bundan dolayı da annemle biz kendimize çok küçük bir dünya kurduk ve orada yaşamaya başladık. Ee, çok güzel zamanlarımız oldu. Açıkçası annem beni birazcık şımartarak büyüttü. Çok mutluyduk ikimiz de. Sonrasında on iki yaşında annemi kaybettim. Annemi kaybettikten sonra bayağı sarsıldım. Çok zor zamanlar geçirdim. Psikolojik problemlerim ortaya çıkmaya başladı. Anoreksiya gibi bir hastalıkla boğuşmaya başladım. Ama ilaç kullanmadım o dönem. Psikoloğa gitmeye devam ettim. Sonrasında bu süreçte teyzem vardı ve onunla çok fazla vakit geçirmeye başladık. Teyzemle beraberken de çok mutluydum. Yani annemin yerini dolduramasa da annem kadar benimle ilgileniyordu. Tabii o dönemde ergenliğe girmiştim ve ergenliğimin en zor zamanlarını teyzemle atlatıyorduk. Sonra on altı yaşında teyzemi de kaybedince bu sefer tamamen savrulduğum bir döneme geçiş yaptık. Psikologlar da yeterli gelmemeye başladı. O yüzden ilaç tedavisine başladım. Ağır ilaçlar kullandığım için bu sefer de aşırı depresif bir hale bürünmüştüm. Dönem dönem odaya kapanıp günlerce çıkmadığım oluyordu. Hatta bir kere yaz tatilinde üç ay boyunca hiç evden çıkmadığım bir zaman vardı. Ergenliğin verdiği heyecanlar, istekler tamamen kaybolmuştu. Duygularım sömürülmüş gibi hissediyordum. Ailemden gelen bir dini eğitim ya da bir İslami temsil boyutunda bir model olmadığı için ben tamamen İslam'ın zıttına yönelmeye başladım. Hatta o kadar gafletteydim ki ve o kadar çaresizdim ki aslında şöyle bir anımı hatırlıyorum. Bir gün arkadaşlarımla eğlenmeye dışarı çıkmıştım ve yaşanan bir arbedede kavgaya tutuştular mekanın dışarısındakiler. Bir adam kavga ettiği kişiye silah doğrulttu ama adam alkollü olduğu için silahı bana doğrultmuştu. Ve o an hiç ölüm bana korkutucu bir şeymiş gibi gelmedi. Hatta arzuladım o an. Keşke sıksaydı dedim.
Öyle korkunç bir haldeydim açıkçası. Ölümü diler hale gelmiştim.
Peki bu kadar depresif bir moddan sonra kırılma noktan ne oldu?
Yani ben üniversite kazandım. Üniversiteye gittiğimde de bu halim devam etti tabii ki. Sadece artık çevreme göstermemeyi öğrenmiştim depresifliğimi. İçimde yaşıyordum. Hatta birçok arkadaşıma hala soruyorum. Beni nasıl tanıyordunuz? Üniversitede nasıl biriydim diye. Çok enerjiktin, çok mutluydun. Enerjinle bizim de enerjimizi yükseltiyordun gibi geri dönüşler alıyordum. Hala da öyle ama baktığında aslında arkadaşlarımı eğlendirip yurt odasına gittiğimde saatlerce ağlayan bir insandım. Üniversite hayatımın başlangıcı tamamen böyle geçti. Dışarıdan gerçekten bak bakıldığında çok mutlu bir hayat sürüyormuşum gibi geliyordu insanlara. Sosyal medyada da öyle. Bu süreçte sosyal medyayı çok aktif kullanmaya başladım. Ve işte orada da gelen yorumlar arkadaşlarımınkinden farksızdı. Ben aktif kullandıkça sosyal medyayı hesabım da büyüdü. Orada çok mutlu anlarımı paylaşıyordum ama arka planda sürekli ağlayan, depresif olan, ölüm, ölmek isteyen, ölümü dileyen bir insandım. Hesabım büyüdükçe de ben çocukluğumdan gelen o tiyatro eğitimlerimin devamlılığıyla, şevkiyle oyuncu olmak istediğime karar verdim. Her ne kadar üniversite okusam da mutlaka hayatımın bir yerinde oyunculuk yapmak istiyorum dediğimi hatırlıyorum o süreçte. Sonrasında ben tabii ki üniversite okuduğum şehirlerde ufak tefek projelere başladım. Ufak tefek e, projelerde yer aldım ama hala hayalimin peşindeydim. Ama gerçekleştiremiyordum bir türlü. Sonra zaten üniversitenin ikinci dönemindeyken Covid geldi ülkemize ve kapanmalar başladı. Herkesi eve yolladılar. Tabii o dönemde aile evine dönmek istemedim. Çünkü üniversite çok rahat, bana öyle geliyordu yani. İyi olduğum, mutlu olduğum bir ortammış gibi geliyordu. Ve haramlar çok rahat işlenebiliyordu. Aile evine dönünce böyle olmayacaktı biliyordum. Aile evine döndükten sonra kısa bir süre sonra hastalıklarım, psikolojik hastalıklarım çok ilerlemeye başladı. Anksiyetemin önünü alamaz oldum ve panik atak krizlerine girmeye başladım. Yolun ortasında bayıldığımı hatırlıyorum bir keresinde panik ataktan dolayı. Böyle bir süreçteydim ve sonra bütün ailecek Covid olduk biz. Ee, yılbaşına yakındı, iki bin yirmi yılına giriyorduk. Ve Covid olduktan sonra anneannem hastaneye düştü. Yoğun bakıma kaldırılmasa da ağır bir durumdaydı hastalığı. Ve ben de Covid oldum. Aşırı ağır atlatıyordum. Hastanelik oldum ben de. O süreçte zaten sorguluyordum bir şeyleri. Hayatım niye bu kadar kötü gidiyor? Neden toparlanamıyorum? İşte belki de dünyalık olarak hem maddi olarak çok iyi durumdayım. Hem de işte yoga yapıyorum, meditasyon yapıyorum. Neden toparlanamıyorum? Neden iyi hissedemiyorum diye sorguluyordum. Arayışta olduğum bir dönemdi yani. Anneannem hastaneye düşünce aile fertlerimden sevdiğim birini daha kaybetmek bana çok ağır geldi. Kaybetme ihtimali olması. O yüzden dua etme ihtiyacı hissettiğimi hatırlıyorum bir gün akşam. Anneannemle görüntülü konuşmuşuz o hastanede.
Ve ben elimden hiçbir şey gelmediğini fark ettim o an. Doktorların da elinden hiçbir şey gelmiyor. İlacı veriyorlar ve etki etmesini bekliyorlar. Biz evde elimiz kolumuz bağlı, hepimiz hastayız. Kendi hastalıklarımıza çare bulamıyoruz. Bir de anneannemin hastalığına zaten hiç çare bulamıyorduk. O an dua etme ihtiyacı hissettim ama durdum böyle. Dedim ki sen inançsızsın. Kime dua edeceksin? O an bir tane arkadaşımı aradım. Üniversitede en yakın arkadaşımdı. O ben tabii ki benim inançsız olduğumu biliyor ama kendisi inançlı ve İslam'ı da yaşayan bir insandı. Ona sordum hani bende böyle bir ihtiyaç doğdu, neden olabilir diye sordum. O da yani şu an sence de bu bir yaratıcının varlığına delil değil mi? Sen ondan yardım istemek istiyorsun demişti. O an tabii ki bu cümle üzerine çok düşünmedim çünkü nefsime çok ağır geliyordu bu durum. Sonra bir gün YouTube'da gezerken bir videoya denk geldim. Tabii o anda normal bir vlogmuş gibi düşünüp tıkladım o videoya. Ama sonrasında fark ettim ki aslında İslami bilgiler veriyor içinde. Yine de çıkmadım o an o videodan. Video ilerledikten sonra fark ettim ki bir kırmızı kitap var videoda ve işte ismi Risale-i Nur. Merak ettim, ne bu dedim. Araştırmaya başladım. O an dedim ki ben bu kitabı okumalıyım. Halbuki din kitabı ya da işte İslami bir kitap okumaktan çok uzağım o dönemde. Araştırıyorum, videoları izliyorum ama hani okumak aklımdan geçmiyor. Herhangi bir tefsir kitabı ya da Kur'an meali ya da Kur'an'ın kendisini okumak aklımdan geçmiyordu. Ama ben o an Risale-i Nur'u okumam gerektiğini anladım araştırdıktan sonra. Okumaya başladım. Aynı zamanda o dönemde de işte bir yaratıcının neden olması gerektiğine dair kanıt videoları izliyorum. Ama yeni, ona da yeni başlamışım. Yani tamamen birbiriyle tevafuk etti, denk geldi. Videolara başladığım gün Risale-i Nur'un videosunu gördüm. Ve o videolarda da işte beş altı dakikalık videolardı. Bir video izledim. Biraz Risale okudum o gün. Sonra ertesi gün ikinci video izledim. Biraz daha Risale okudum. Sonra üçüncü gün üçüncü videoyu izledim. Ve dedim ki o an gerçekten aklı başında bir insana üç tane delil yeter. Ben dedim iman edeceğim. Üç delil bana yetti. Hatta belki bir tanesi de yeterdi ama o an işte nefsime söz geçiremedim ilk videodan sonra. Üçüncü videodan sonra iman etmeye karar verdim. Bu işte bahsettiğim yakın arkadaşımı aradım. İslam'ı yaşayan, üniversiteden yakın arkadaşımı. Ve ona söyledim, ben Müslüman olmayı düşünüyorum dedim. Müslüman olmak istiyorum dedim. Gerçekten benim adıma ilk defa bu kadar sevinen bir insanla karşılaşmıştım. Çok sevinmişti, ağlamıştı benim için. Ve ben hep bu an için dua ediyordum. Senin adına dua ediyordum demişti. Ondan sonrasında telefonu kapattım ve bir kez şehadet getirdim. Sonra yetmeyeceğini düşündüm. Yani o kadar çok ateizm çukuruna girmiştim ki, o kadar çok günahlara girmiştim ki bir kez yetmeyeceğini hissettim ve bir, ya bir sürü kez ard arda kelime-i şehadet getirdim. En son böyle bir durdum. O hissi kalbimde hissettim. Dedim ki evet artık oldu galiba dedim.
Sonrasında ailemle paylaştım. Böyle böyle çevremdeki insanlara da söyledim. Tabii böyle söyleyince eski hayatımdan beni çok benimsemiş insanlar bayağı geri durdular. Beklemiyorlardı böyle bir şey çünkü bilmiyorlardı. Araştırdığımı, sorguladığımı ya da Müslüman olmak gibi bir düşüncem olduğunu bilmiyorlardı. Ama bu şekilde Müslüman olmaya karar verdim. Benim kırılma noktam diyebileceğim olay bu.
Sonra Risale-i Nur'ları okumaya başladın ve bu hayatında ne gibi bir etki oluşturdu?
Yani tamamen hayatım alt üst oldu. Bir söz vardır ya, hayatım alt üst olur diye korkuyorsun ama belki altı üstünden daha güzeldir diye. Benim de hayatım öyleymiş gerçekten. Ben hep alt üst olmaktan çok korktum ve kontrol manyağı oldum. Bu yüzden anksiyete hastalığına yakalandım ve hayatım bu denli alt üst olunca ne yapacağımı şaşırdım başta. Çünkü tamamen her şeyimi değiştirmem gerekiyordu. Öncelikle influencerlık yaptığım sosyal medya hesabımı silmekle başladım. Gmail hesaplarımı bile kapattım. Telefon numaramı değiştirdim. Sonrasında giyimime dikkat etmeye başladım. Tabii ki bir anda olmadı bir şeyler, zaman aldı. Hemen tesettüre girmek gibi bir imkanım olmadı. Ya da hemen beş vakit namazla başlamadım ama bir vakit namaz kılarak başladım. Sonrasında ailem benim namaz kılmaya başladığımı fark etti. Maalesef ki birbirimize imtihan olmaya başladık. Hem onlara ben imtihan oluyordum hem de onlar bana. Tabii ki onlar alışkın olmadıkları bir Sena gördüler karşılarında ve buna nasıl tepki vereceklerini bilemediler. O yüzden kavgalar başladı evin içinde. İslam'ı yaşamayan bir aileydik ama inancımız vardı. Yani aile olarak benim ailemin inancı vardı ama yaşamadıkları için doğru olmadığını düşündükleri şeyleri yapıyordum ben onlara göre. O yüzden ben artık anladım ki ben gerçekten savaşarak bu dini yaşamaya başlamam gerekiyordu. Savaşacaktım bunun için. Zaten biraz da siyer okumaya başlamıştım. Onların da şevki vardı bende. Sahabelerin, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını gördükçe diyordum ki onlar böyle savaşmışlar. Demek ki benim de, bana da bu nasip oldu. Bana da bu düştü. Benim de savaşmam lazım. Önceleri banyoda namaz kılıyordum. Gizli gizli maalesef. Ondan sonrasında beş vakit namaz kılmaya başlayınca artık evde kılamazdım çünkü görüyorlardı. Mecburen hani aynı evin içindesin. Sabah namazlarında sıkıntı olmuyordu ama işte öğle vakti, ikindi, akşam vakti evde kılmak zorunda kaldığım için bayağı sıkıntı oluyordu benim adıma. O yüzden ben de öğle vakti girmeden önce e, namaz kılacağım kıyafetlerimi çantaya koyarak alışveriş merkezine gidiyordum. Belki de günümün yüzde doksanı alışveriş merkezinde geçiyordu. Bu bayağı uzun bir süre böyle sürdü. Sonrasında ben okulumu değiştirme kararı verdim. Çünkü aynı şehirde, aynı okulda bulunursam eğer okul açıldığı zaman nefsime yenik düşebilirdim. O yüzden yatay geçişte okulumu başka şehire taşımak zorunda kaldım. Başka şehire taşıdığımdan tabii ailemin haberi yoktu. Bu süreçte aslında hiç desteklerini göremedim desem yeridir. Hatta köstek oldular da diyebiliriz. Bayağı zorluk çıkartmışlardı bana ama elhamdülillah şu anda biraz daha alıştılar bu duruma. İlk ben namaz kılmaya başladığım dönemlerde Anneannem beni namaz kılarken gördüğünde beni çağırıp şey demişti. Eğer bir gün tesettüre girersen seni evlatlıktan reddederiz. Yanımızda oturamazsın, bizimle dışarı çıkamazsın, bizim insanların içinde bizim yanımızda duramazsın demişti. Ben o zaman hiçbir şey dememiştim tabii ki. Diğer fer-, ailemin diğer fertleri dalga geçiyorlardı bazen, bazen alay ediyorlardı bu durumla. Sonrasında Eylül ayı gibi okullar başlayacağı için ben okulumu geçiş yaptığım şehire gittim. Okul açılmaya iki gün kala da elhamdülillah tesettüre girdim. Ama tabii bu süreçte iki ay boyunca, iki buçuk üç ay boyunca hatta aileme söyleyemedim tesettüre girdiğimi. Çünkü dediğim gibi evlatlıktan reddetmelerinden çekiniyordum. Hatta şöyle bir olay yaşamıştık. Bir gün anneannemle görüntülü konuşurken tesettüre girdikten sonra kapıya bir kurye geldi. Erkek bir kurye olduğu için tesettüre girmem gerekiyor. Öyle açmam gerekiyor kapıyı ama anneannemle konuşuyorum, tesettüre giremem. Mecburen suratına kapatmıştım telefonu bir anda. Sonrasında kapıyı açıp sonra işte tekrar aramıştım. Böyle ufak tefek zorlukları oluyordu ama tabii ki de çok da büyük bir lezzeti vardı. Dediğim gibi savaş meydanında gibi hissediyorsunuz kendinizi. O yüzden onun verdiği lezzet çok ayrı. Hatta evde böyle kalbim çarpa çarpa banyoda kıldığım namazların lezzetini şu an kendi evimde rahatlıkla kıldığım hiçbir namazdan alamıyorum diyebilirim. Sonrasında tabii aileme tesettüre girdiğimi söyledim. Başta kabul etmediler. Hatta yarı yıl tatilinde eve döndüğümde anneannem sarılmadı, hoş geldin demedi, yüzüme bakmadı. Bir sabah böyle evdeyken anneannem geldi başıma, annen seni böyle görse senden utanırdı dedi. O günü hiç unutamıyorum. Çok zoruma gitmişti bu söylediği ama elhamdülillah o an Allah bir güç verdi bana ve diyebildim ki ilk başta Allah'ın hakkı, sonra anne babanın hakkı. O yüzden ben Allah'ın hakkını çiğneyip sizin istediğinizi yapamam demiştim. Ama tabii benim için de çok zorlu süreçlerdi.
Hiç geri dönmeyi düşündün mü veya pişman oldun mu?
Hiç pişman olmadım. Hiç geri dönmeyi düşünmedim. Yani zaten bu dava öyle bir dava ki yani içine sen isteyerek giriyorsun. Nelerin seni beklediğini biliyorsun. Çünkü senden önce gelenlerin yaşamadığını yaşamadan cennete gidebileceğinizi mi zannediyorsunuz diye bir ayet var başta. Biraz zaten siyer okusak, sahabe hayatı okusak ki ben de öyle yapmıştım. Ne kadar zorluk çektiğini görüyorsun. Yani ben bunlara hazırlıklıydım diyemem yüzde yüz. Ama en azından neyle karşılaşacağımı biliyordum. Ailem cephesinden, arkadaşlarım cephesinden. En yakın arkadaşlarım benimle ilişkisini kesti, konuşmayı bıraktı. Destek olan olmadı. Bu süreçte tabii ki yanımda olmaya çalışan insanlar oldu. Ama destek yalnız Allah ve bendik ve o an zaten anladım ki Allah etrafımdaki bütün sebepleri, bütün insanları susturup yalnız ona dönmemi, yalnız ona kul olmamı istiyor.
Bunu birebir yaşadım ve gerçekten de bir süre sonra artık insanların sana kötü sözler söylemesi, senin yanında olmaması normal geliyor. Eğer temele Allah rızasını koyarsan onların razı olmasını çok önemsemiyorsun açıkçası. Ama sonrasında şunu fark ettim gerçekten. O kadar kalbime onları koymuşum ki Allah birer birer sebepler dairesinde onları benden aldı. O kalp, kalbimden onları çıkarttı. O şekilde yani.
Peki bu süreçte hiç unutmadığın bir anın var mı?
Aslında çok var ama en çok, en net hatırladığım bir tane anım var. Dediğim gibi oyuncu olmak istiyordum ve bunun için çabalıyordum. E, hayatımın o kırılma noktasından hemen önce, e, Risalelerle tanışmadan önce ben e, bir sözleşme imzalamıştım. Bir oyunculuk teklifi gelmişti. Belki de Türkiye'nin en büyük ajanslarından, en büyük yerlerinden birinden ve çok büyük bir film şirketinin oyunculuk teklifiydi. O yüzden geri çevirmemiştim. Zaten hayalimdi ve bunu bekliyordum aslında. Sonrasında tabii Risaleler okuyunca hayatım yavaş yavaş değişmeye başladı. Giyimime dikkat etmeye başladım. İslam'ı öğrenmeye çalışmaya başladım. Ee, ama artık sözleşmeyi imzalamıştım ve caymak gibi bir lüksüm yoktu. O yüzden mecburen oyunculuk yapmak zorundaydım. Her ne kadar istemesem de Risalelerle tanıştıktan kısa bir süre sonra mecburen oyunculuk setine gittim. Çekimlere gittim. Çekimler sırasında karavanda Risale okuyordum telefondan. Çevreme belli etmesem de o an çünkü o kadar maneviyatsız bir ortamdaydım ki ancak Risale okuyarak kendimi ayakta tutabilirdim. O dalgaya kapılsam ben de giderdim diye düşünüyorum o ortamda kendimi muhafaza etmeye çalışmasam. Ortamdan biraz bahsedecek olursak açıkçası zaten alkol ya da uyuşturucunun çok rahat kullanıldığı bir ortamda ve ben benim hayalimdeki oyunculuk ve set ortamı böyle bir şey değildi. Gittiğimde çok büyük bir hayal kırıklığına uğramıştım açıkçası. Ben daha profesyonel bir iş bekliyordum ama maalesef dünyalık her alanda olduğu gibi or- orada da haramlar kol geziyordu ve çok rahat yapılıyordu. Karavanda Risale okurken bir gün buna benzer bir cümle e, okuduğumu hatırlıyorum işte. İnsan hayvandan elli kat daha yüksek olmasına rağmen, yüksekte olmasına rağmen hayvandan elli kat daha aşağıya düşebilir. Bu cümleyi okuduğumda anlam veremedim, çözemedim yani. Anlayamadım o an ne olduğunu ama üstelemedim de. Sonrasında karavandan çıktım. Yemek yemek için ağaçlık bir alanda yemek yiyorduk. Açık tabii alandaydı yemek yerimiz. Bir sürü insan ağaçların altındaydı. Ben de ağaçların altında yemek yiyordum. Belki de yüzden fazla insan vardı ama orada sadece benim yemeğime ve benim üstüme kuş pisledi. O an o cümlenin anlamını anladım. Gerçekten dedim, sen hakikatleri bildiğin halde burada olmanla hayvandan elli kat aşağı düşüyorsun ki senin yemeğine, senin üstüne, senin saçına pisliyor. Bu kadar değersiz oluyorsun Allah'ın gözünde dedim. O an o cümleyi anlamıştım ve bunu asla unutamıyorum.
Şimdi sen ufaktan Risale-i Nur okumaya başladın. Karavanda Risale okuyorsun ama aynı zamanda içerisinde bulunmak zorunda hissettiğin bir kadro var. Bir çekim var, bir ekip var. O süreçte neler yaşadın?
Yani o süreçte aslında gerçekten çok zorlandım. Hatta annemle teyzemin vefatından sonra en zorlandığım günlerde üçüncü sırada. Yani annemle teyzemden sonra en zorlandığım gün o çekim günü günleri olabilir. Böyle sınıflandırmıştım çekimden döndüğümde. Çünkü orada risaleleri okuyup hakikatleri biliyorsun ve insanların o çabasını görüyorsun. Bomboş şeyler için, öldükten sonra onlara hiçbir yararı olmayacak şeyler için ne kadar çok çabaladığını, neler yapabildiğini ve neler göze aldığını görüyorsun. Ortamın zaten kötülüğü ortada alenen. Onun dışında insanların iç dünyaları da çok karışık. Yani birçoğunu aslında sorsan neden buradasın diye hiçbir sebepleri yok aslında. Sadece bir yerlere tutunmaya çalışıyorlar. Kimisinin benim gibi hayali oyuncu olmaktı. Kimisinin işte bir yaz günü vaktimi değerlendirmek istiyorumdu cevapları. Ama baktığında hiçbir elle tutulur sebep yok. Hiçbir dayanak noktaları yok. Yani orada bunu fark ettim. Gerçekten iman hakikatleri insanlara bir dayanak noktası, bir hayal veriyor. O gaye hayal dediğimiz şey var ya, gerçekten iman hakikatlerini öğrendiğinde insan asıl amacını buluyor. Diğer türlü savruluyorsun. Rüzgar seni nereye götürürse oraya gidiyorsun. Bunu çok yakından şahit olmuştum ki e, o kadar böyle kabz haline girdim ki, o kadar ruhum sıkıldı ki o ortamda. Bir çekim esnasında parti sahnesi vardı. Parti sahnesinde çekerken e, o kadar içim sıkıldı ki ben ağlamaya başladım. Neyse ki kamera arkadan çekiyor beni, arka açıdan çekiyor. Ben şarıl şarıl ağlıyorum ama o an hareket etmem lazım çünkü parti sahnesi çekiyoruz. Bir yandan ağlıyorum ve karşımda bir diğer yakın arkadaşı oynayan e, rol arkadaşım şok olmuş gözlerle bana bakıyor. Ben ağlıyorum ama bir yandan da hareket ediyorum. E, o kadar sıkıldığım bir andı ki bırakıp gitmek istedim gerçekten. Ucunda işte ne kadar büyük bir para cezası olursa olsun. Ama o an e, demek ki o gücü kendimde bulamadım. Hakikatleri o kadar yediremedim ki bunu yapamadım. O gün anlamıştım ki hani insanın dayandığı nokta ne kadar güçlü olursa ancak o kadar kuvvetli oluyor. Ben belki de o ortamda o insanlara ayak uydurmayarak, bir nebze de olsa hakikatlerden uzaklaşmayarak ve kendi kabuğuma çekilerek dayandığım noktanın kuvvetiyle kuvvetlendim. Yoksa diğer türlü eminim ben de o setten sonra, o ortamdan sonra onlar gibi olurdum. Hatta filmden sonraki süreçte ben gerçekten de çok büyük bir karmaşa içine girdim. Çünkü filmde oynadım ama filmin görünmesini istemiyorum. Çok da ünlü bir platform olan Netflix'te yayınlanacaktı. E, mümkün değil yani. İnsanlar mutlaka izleyecekti. Belki de yabancı insanlar, hiç tanımadığım, bilmediğim bir dili konuşan insan bile izleyecekti o filmi. O yüzden dua etmeye başladım ve gerçekten de O film yayınlanana kadar ki o süreçte en büyük dualarımdan ve sürekli ettiğim dualardan birisi de buydu. Allah'ım lütfen filmdeki benim sahnelerimi kessinler, yansın, film çıkmasın, bir şey engel olsun. Ben o filmde olmayayım. Hep böyle dua ettim. Film doğum günümden kısa bir süre önce yayınlanacaktı ve gerçekten tedirgin bir şekilde bekledim yayınlanmasını. Bakmak istiyordum, ne kadar görünüyorum, neler var. Çünkü gerçekten de günahımın alenen ortada olması beni çok rahatsız ediyordu. Her ne kadar tövbe etmiş olsam da. Sonrasında film yayınlandı ve ben filmi böyle izledim atlaya atlaya, kendi sahnelerimi bulmaya çalışarak. Filmin sonuna gelene kadar çok kötü hissediyordum kendimi çünkü bütün sahnelerim oradaydı, bütün çekilmiş sahneler oradaydı. Ama filmin sonunda bir şey fark ettim. Sonradan ekibe dahil olan bir oyuncu arkadaş vardı. O oyuncu arkadaş rolü çok fazla değildi ama ailesinin filme maddi olarak katkısı çok büyüktü. O yüzden oyuncuların isminin yazıldığı kısma benim ismim yerine onun ismini yazmışlardı. O an gerçekten Allah'ın benim yanımda olduğunu, bir yaratıcının var olduğunu, an be an beni gözlediğini, gözettiğini hissettim ve yani iman ettim tekrardan. Benim için gerçekten çok mutluluk verici bir andı. Dualarımı bir dinleyenin olduğunu, dua ettiğim zaman, el açtığım zaman bir zata dua ettiğimi ve bunun bir karşılığı olduğunu o an iman ettim. Bir, bir kez daha anladım yani. Gerçekten çok farklı bir andı benim için.
Peki şu an nelerle meşgulsün?
Şu an birazcık yoğun bir hayatım var diyebilirim. Birçok yerdeyim aslında. Okula gidiyorum. Aktif devam eden bir üniversite hayatım var. Aynı zamanda evliyim. Ev işleri vesaire. Onlarla uğraşıyorum. Bir de hayatımda manevi olarak en büyük yer kaplayan kelam var. Kelamda hizmet etmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince burada bulunmaya çalışıyorum. En meşgul olmam gereken yer aslında burası. Böyle bir tempoda ilerliyorum.
Mersin'den gidip geldiğin gibi.
Aa, evet, bir de o var. Mersin'den gidip geliyorum ben Kelam'a ve gerçekten başlarda çok imtihanlı geçiyordu benim için Kelam'a gelmek. Çünkü işte kendi evimden istasyon, tren istasyonuna gitmek bir süre, trenden Adana'ya gelmek başka bir süre, istasyondan Kelam'a gelmek başka bir süre. Ama sonrasında gerçekten kendimi şey diye motive etmeye başladım işte. Attığım her adım sevap. Ama sonrasında bu yolculukların süresi kısalmaya başladı, kısa gelmeye başladı. Halbuki yolculuk süresi aynı. Ama fark ettim ki gerçekten Allah senin çabana binaen sana o zamanı kısaltarak, o hissi vererek bir karşılık veriyor, bir mükafat veriyor. Elhamdülillah Mersin'de üniversite okuyorum ve evim Mersin'de. Ama bir evim, hatta ilk evim Kelam Adana'da, burada. O yüzden benim için zor olmuyor.
Şu an değiştirmek istediğin bir şey olsa o ne olurdu?
Kesinlikle geçmiş hayatım olurdu. Girdiğim günahlar, yaşadığım şeyler, belki ben de psikolojik olarak travma yaratacak şeyler. Yani her şeyi değiştirmek isterdim.
Tabii ki böyle bir şey mümkün değil. Kesinlikle bir şansım olsa eski Sena'yı şimdiki Sena'yla değiştirmek isterdim.
Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Sen kainatı kucaklayan bir ulu ideale baş koyacak fıtratta doğmuşsun. Küçük hülyalarla nasıl avunursun? Yani hepimizin doğduğu fıtrat gerçekten de ulu bir ideale, bir davaya baş koyacak güçteki bir fıtrat. Ama biz bu fıtratımızı bozarak, bunlardan uzaklaşarak, günahlara dalarak gerçekten de bu fıtratı bozuyoruz. Ve bozduktan sonra da maalesef bizdeki o güç kuvvet gidiyor. Yerini belki de benim hayatımdaki gibi, belki de başka birçok hayattaki gibi depresifliğe, tembelliğe itiyor. O yüzden bizim içimizdeki güç fıtratımızı bozmadığımız sürece orada duruyor zaten. Ama biz fıtratımızdan uzaklaştığımız anda bu küçük hülyalarda boğuluyoruz. Parada, mevkide, dünyalık her şeyde, haramlarda, günahlarda, haram sevdada, tesettürsüzlükte, güzelliğini göstermekte. O yüzden eğer bir şeyler hayatımızda düzgün gitmiyorsa, tam doğru gitmiyorsa ya da içimizdeki o eksikliği hissediyorsak ve tamamlayamıyorsak belki de bir sebebi küçük hülyalarda doyurmaya çalıştığımız fıtratımızdır.
Evet, öncelikle anlattıklarından dolayı teşekkür ederiz. Umarım birçok kişiye şevk olur. Senin de yaşamış oldukların.
İnşallah.
Evlilik sürecinden hiç bahsetmedik. Evliliğinden bahsetmedik. Eşinle nasıl tanıştığın, şu an hem okul, hem hizmet, hem evlilik, üçünün bir arada nasıl ilerlediğinden çok fazla bahsetmedik. Bu konulara girmedik. Eğer bu konular hakkında da merakları varsa takipçilerimizin yorumlarda belirtirlerse belki seni tekrardan konuk ederiz ve bu konular hakkında da bir video çekebiliriz diyelim.
İnşallah.
O zaman görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.